Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Osmanlı tarihi ile ilgili 3 tane MSÜ'lük sorumuz var. Biliyorsunuz ki sınav ertelenmişti. O yüzden biz ne yapacağız? Çalışmamıza devam edeceğiz. Sınav Mayıs ayına ertelenmişti sanırım. Çalışmamızı elden bırakmıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Rutin çalışmamıza devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki sadece tarih yok. Bunun Türkçesi de var. Türkçesi de var, matematiği de var, coğrafyası da var. O yüzden dikkat ediyoruz. Bol bol soru çözüyoruz. Özellikle tarih kısmında. Biliyorum evdesiniz, canınız sıkılıyor. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Osmanlı tarihi bizim için önemlidir. Bakıyoruz. Ne diyor? 19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nda ortaya çıkan aşağıdaki gelişmelerden hangisinde dış güçlerin etkisi bulunmaz? Şuraya yıldızı atıyorum. Böyle zor bir soru karşınıza çıkabilir. Tamam, dikkat ediyoruz. A şıkkına baktığımızda Navarin olayı, B şıkkı Sinop baskını, C şıkkı Macar mültecileri sorunu, D şıkkı Senedi İttifak, E şıkkı Londra Boğazlar Sözleşmesi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Navarin olayını ben size özet geçeceğim. Navarin olayında İngiltere ve özellikle Rusya Yunanlılara bağımsızlık verilmesi yönünde Osmanlı'ya baskı yapıyordu. Osmanlı bunu reddedince Navarin'de Osmanlı donanmasını yakıyorlar. O yüzden dış güçlerin etkisi burada vardır. Tamam. Bu gitti. Bulunmaz diyor. Sinop baskını. Yine Osmanlı donanması yakılıyor. Yakan devlet Rusya. Dış güçlerin baskısı. İkisinde de Rusya var. Macar mültecileri sorunu. Dış güçlerin etkisiyle ne oluyordu sevgili arkadaşlarım? Mülteciler sorunu ortaya çıkıyordu. Senedi İttifak. Bu kalsın, açıklayacağım. Londra Boğazlar Sözleşmesi. Tarihimiz 1841. Burada artık Boğazlar uluslararası bir komisyona bırakılacaktı. Bu da dış güçler. Senedi İttifak sevgili arkadaşlarım 2. Mahmut döneminde ayanlarla imzalanan bir ittifaktır. Yani burada ilk defa padişahın yetkileri kısıtlanıyor. O yüzden dış güçle alakalı bir durum yoktur. Cevabımız D şıkkıdır. Umarım diğerlerinde beni iyice dinlemişsinizdir. Çünkü MSÜ geçen sene biraz zor sorulmuştu. Baktım sorulara. Paylaşmıştı zaten, 2019 sorularını paylaşmışız. Sizler için oynatma listesi de oluşturmuşum. Bakabilirsiniz. Önemli konular orada var. Diğer soruya baktığımızda Fatih döneminde gerçekleştirilen bir deniz seferiyle İtalya'daki Otranto Kalesi'nin fethedilmesi sağlanmıştır. Bu girişimin temel hedefi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı ne diyor? Katolik dünyası üzerinde etkinlik sağlamak, Ege Denizi'ndeki konumunu güçlendirmek, İslam dünyasının desteğini sağlamak, Avrupa'da mezhep anlaşmazlıkları çıkarmak, Osmanlı iç işlerine karışılmasını önlemek. Şimdi öncelikle Osmanlı yükselme döneminde olduğu için kimse iç işlerine kolay kolay karışamaz. Bu ne diyoruz? Avrupa'da mezhep anlaşmaları çıkarmak. Reformla birlikte Kanuni Sultan Süleyman buna zaten destek verecekti. Bununla da alakası yok. İslam dünyasının desteğini sağlamak. Hayır, böyle bir amaç yok.
Zaten Türk İslam Devleti'dir. Ege Denizi'ndeki konumunu güçlendirmek. Otranto diyor sevgili arkadaşlarım. İtalya diyor, Akdeniz diyor. Ege değil. Katolik dünyası üzerindeki etkinlik sağlamak. Dünyası üzerinde etkinlik sağlamak. Ben size şunu sormak istiyorum. Katoliklerin merkezi neresi? Onu bilirseniz zaten direkt cevaba ulaşırsınız. Katoliklerin merkezi İtalya'dır. Yani Vatikan'dır. Ortodoksların ise biliyorsunuz ki İstanbul'du. Cevabımız ne olacaktır o halde? Katolik dünyası üzerinde etkinlik sağlamaktı. Tamam. Fatih'in amacı buydu. Katoliklerin merkezi. Şimdi gelelim son sorumuza. 17. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde görülen yukarıdaki gelişmelerden hangileri Celali ayaklanmalarının nedenleri arasında yer alır? 17. yüzyıl dediğine göre Osmanlı duraklama dönemidir. Tamam. Osmanlı duraklama dönemi. AYT, şunu hatırlatayım sizlere. AYT paylaşımlarını kaçırmıyorsunuz ha. Bunu ben size belirtmiştim zaten. AYT paylaşımları sizin için oldukça önemlidir. Zaten konular aynı olduğu için onları ayırmıyoruz. Bakalım şimdi. Celali isyanlarını, yani Anadolu isyanları olarak bilinen isyanların nedenleri arasında yer alır diyor. Bakıyoruz. Ulufelerin zamanında ödenmemesi. Öncelikle ulufe ne demek? Yeniçerilerin 3 ayda bir aldıkları maaştır. O yüzden Celali ayaklanmalarıyla alakalı bir durum değildir. Bu hangi isyandı? İstanbul isyanları dediğimiz isyanlar arasındaydı. Yani Yeniçeri isyanlarıydı. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Eledik. Şıklarımıza bir bakalım. Bir gitti, bir gitti. Tımar sisteminin bozulması. Bunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Celali isyanları o yüzden çıkmıştı zaten. Tımar sistemi bozulup yerine iltizam usulü getirildiği içindi zaten. Bunu aldık. Saraydaki çekişmelerin artması iç sorundu bu zaten. Bunu da eledik. 2 olan yerleri eliyoruz. Gitti, gitti. Tamam. Hayır, 3 olan yerleri pardon. Bu kalsın. <laughs> Yanlışlık oldu. Vergilerin ağırlaştırılması. Vergiler ağırlaştırıldıktan sonra Celali ayaklanmaları başlıyor zaten sevgili arkadaşlarım. Celali ayaklanmaları çıktığı için artık köyden kente göçler yaşanacaktı. O yüzden cevabımız burada ne olacaktır? 2 ile 4. Burada umarım kafanız karışmamıştır. Saraydaki çekişmelerle ulufeler İstanbul'daki durumlardı sevgili arkadaşlarım. Ancak tımar sistemi ve vergiler Celali isyanları ile alakalıdır. 17. yüzyılda çıkan 17. yüzyılda başlıyor. Şöyle söyleyeyim, bir türlü toparlayamadık şunu ya. Celali isyanları vergiler ağırlaştırıldı ve tımar sistemi bozulduğu için Bozoklu Celal tarafından çıkarılan isyanlardır. Bu isyan büyük çaptadır. Ki zaten padişahlar bu isyanları zorbalıkla bastırmak isteyeceklerdir sevgili arkadaşlarım. Sorularımız bu şekildeydi. Osmanlı tarihi ile ilgili sizler için 3 soru hazırlamak istedim. Dediğim gibi AYT'ye ağırlık veriyoruz. AYT'de bol bol bilgi sorusu olduğu için ona dikkat ediyoruz. Bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.